Adam yolda noodle satıyordur ama fiyatı tam 999 dolardır. Herkes fiyatın çok yüksek olduğunu düşünse de yoldan geçen bir gurme satıcının noodle'ından bir kase tatmak ister. Satıcı noodle'larının çok pahalı olduğunu söylediğinde adam tadı güzel olduğu sürece fiyatın önemli olmadığını söyler. Satıcı gurmeye hızlıca bir kase noodle pişirir. Gurme tencerenin kapağını açtığında öyle güzel bir koku çıkar ki adam kendini kaybeder. Tüm noodle'ı 2 dakika içinde yiyip bitirir. Satıcı hesabı ödemesini istediğinde gurme cüzdanının üzerinde olmadığını fark eder. Adama bir ders vermek için satırı eline aldığında polis sireninin sesini duyup oradan kaçar. Ancak polisten kaçtığı sırada önünü zengin bir adam keser ve kendisine noodle pişirmesi karşılığında 10 milyon dolar ödeyeceğini söyler. Aslında bu sokak satıcısı ülkenin en iyi şefidir. Ancak bir anda lüks restoranlarda çalışmayı bırakmaya karar verir. Bıçaklarını da çıraklarından birine bırakır. Ancak bu durum diğer çırakları kıskandırır ve çıraklardan biri şefi bıçaklayıp ormanlık bir alana atar. Ancak şef şans eseri hayatta kalmıştır.